Herkese merhaba arkadaşlar. Berat ben, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir eFootball içeriğiyle karşınızdayım. Bugün milli takımlar e, etkinliğinde sıralama kasıyoruz. yetmiş birinci sıradayız. on üç maçta, on dört maçta bir mağlubiyet, on üç galibiyet aldık. Rakibimizin gelmesini bekliyorum. Son maçımdayım. E, bakalım derecemiz ne olacak? E, son maçı da kazanmayı istiyorum. Ondan sonra derecemizi görelim. Ee, ilk yüzü hedefliyoruz. Hatta zorlarsak ilk e, onu bile <clears throat> zorlayabiliriz ama e, gayet iyi sıralamalar var. Evet, rakibimiz geldi. Türk Milli Takımlar etkinliğinde rakibimiz geldi şu an. Evet, kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Bir değişiklik yapabilir miyiz diye bakıyorum. Form durumu Merih'in düşük gelmiş ama yerine koyacağım. Veysel e, Merih'ten kötü değildir diye düşün, iyi değildir diye düşünüyorum. Rakibimizin kadrosu da bu şekilde. Güzel bir kadrosu var rakibimizin. E, milli takımın bütün oyuncularının olduğu etkinlikte sıralama kasıyoruz. Evet, e, hazır çektik. Evet, e, bizim vuruşumuzla maça başlayacağız. Kenan'la oynadım. İsmail pası, ara pasını veremedi Semih. Ferdi Kadıoğlu Uğurcan'a döndü. Rakip uzun oynadı. Ferdi karşılar mısın? Karşılayamadı. Offside. Evet. Uzun topta offside'e yakalandı rakip. Yani on üç galibiyet aldım. Zor maçlar oldu. Birazdan göstereceğim zaten e, maçların nasıl bittiğini. Topa araya girdik şimdi Abdülkerim'le. İsmail. İsmail'den Kenan'a. Verkaç denedik, olmadı. Kenan pası iletemedi. Barış da geliyor rakip. İsmail araya giremedi orada. Şimdi Merih'le kaptık. Merih'ten Salih. Salih'ten Oğuz geçiremedi Kenan'a. Şimdi rakip geliyor ama Barış'la kaptık topu. Salih, Semih. Güzel bir ara pas. Oğuz'a gelmedi. Zeki araya girdi. Şimdi top bizde. Salih. Salih'ten Semih. Bir verkaç. Oğuz. Çok güzel. Ah, orada Hakan yetişti. Hakan'ın orada olmasının saçmalığı peki. Şimdi kaptık tekrar topu. Salih. Şimdi rakip geliyor Kenan. Kapatalım orayı. Güzel. Merih'le kaptım topu. Ama çok tembel bir pas. Rakip geliyor. Şut çekmesine izin vermedik. Merih'le uzaklaştırdım. Arda, Arda, Arda. Rakip etkili bir vuruş yaptı. Ancak avuta çıktı top. Altay'la başladım tekrar. Merih'ten Çağlar'a. Hep bunu kullanıyorum. Çok güzel. üç pasta. E, rakip sahaya geçiyorum. Barış Alper, Kenan. Kenan'dan Çağlar girdi araya. Çok güzel. Salih.
Ferdi kaptı topu. Girelim araya. Salih. Kenan'dan Semih'e. Semih bir ver kaç. Kenan'a tekrar gelmedi. Rakip girdi araya. Orkun. Orkun'dan Kenan. Barış. Evet, e, her iki takım da milli takım olunca e, bazen e, dilde sürçme olabilir arkadaşlar. Şimdiden kusura bakmayın. Rakip de bu arada çok tehlikeli geldi. Ahmet Kutucu'yla gole yaklaştı. Evet, konuşurken oynamak çok zor arkadaşlar. Onu da belirtmek istiyorum. Altay'la bir yakına oynayalım. Merih. Merih'ten Abdülkerim. Aynı taktiği deneyelim ama çok geç kaldı Abdülkerim. Ben bunu Maldini ile ve e, Van Dijk'le deniyorum. Onlar geçiyor arkadaşlar. Şimdi Ferdi. Ferdi'den tekrar İsmail'e. İsmail kaptırdı topu. Ahmet Kutucu. Oyuna bir türlü giremedik arkadaşlar. Pozisyon bulamadık. Oğuz güzel. Kenan Semih'e aktaramadım topu. Şimdi rakip geliyor. Sol tarafta boşluk. Ferdi. Ferdi girelim araya. Güzel. Önünü kapattık. Çok güzel. Salih ne yapıyorsun? Beyinsiz. Orkun. Orkun'dan İsmail kaptım. Çok güzel. Çok güzel. Ama son pası veremedik Oğuz'da. Çok kötüydü çünkü. Uğurcan uzun oynadı. Salih. Salih ne yapıyorsun Salih? Oğuz'la çıkıyorum. Ferdi. Ferdi'den güzel düşündüm Kenan'ı ama gelmedi. Arda Güler. Şimdi rakip çıkıyor. <laughs> Abdülkerim ayaksızı ne yapıyor peki? Rakibe şut şansı verdik. Ferdi. Şimdi kapalım topu. Hadi. Abdülkerim. Ferdi. Ferdi'den Oğuz'a. Oğuz'dan Kenan'a. Kenan'dan Semih. Çok güzel. Barış'tan Semih'e. Semih çok hızlı. Semih. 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 Dar açıdan çok güzel bir gol. Semih'le golü buluyoruz. Tabii ilk yarı bitiş momentumuyla attık. Onu da belirtmem gerekiyor. Ee, ve bir sıfır önde kapadık ilk yarıyı arkadaşlar. Rakibin dört şutum var. Evet, rakip daha fazla şut çekmiş. Benim bir şutum var. Ee, rakip bizden bir tık daha iyi oynuyor. Yani pozisyona girdi en azından. Şut çekti en azından. Biz bir türlü istediklerimizi yapamadık ilk yarıda. Umarım ikinci yarıda bu değişir. Rakibin vuruşuyla başlayacak. Oğuz'u almış o da oyuna. Semih, Semih'ten Kenan. Kenan ilerliyor. Kenan Barış aldı topu. Merih çok son anda kritik bir müdahale. Semih uzaklaştırdık. Şimdi Çağlar'da kaldı top. Çağlar'dan Zeki'ye. Zeki'den Arda'ya. Arda Oğuz. Oğuz Merih araya girdi. Merih'ten Oğuz'a. Çok güzel, solda boşluk var. Oğuz. Oğuz sola dön. Merih son anda araya girdi orada. Yoksa tehlikeli bir atak oluyordu. Semih. Semih'ten Alın şu topu ya. Ferdi. Ferdi'den uzun bir top. Zeki girdi oraya. Şimdi Merih'le kaptık tekrar. Arda. Ara pası denerken Arda'ya şut şansı verdik. Dudak uçuklatanla kaleyi bir denedi. Ferdi. Ferdi orta. Merih karşılaş topu. İsmail güzel. Salih yine beyinsiz Salih. Rakibe pozisyon vermemize sebep oldu. Rakip uzaktan şutlarla kalemizi e, yokluyor ama henüz bir gol bulmuş değil. Zeki ile taç kullanacak. Ferdi çok güzel. Vuramadım topa, offside. Neyse ki offside. Ferdi'den önce rakip müdahale etti. Araya girdi. Ferdi ile bir kaleciye oynayalım. Oyunu bir e, düzgün bir şekilde kurmaya çalışalım. Çağlar. Çağlar'dan Barış'a. Barış'tan Semih. Semih pasını aktaramadı. Çağlar araya girdi. Şimdi Semih İsmail de girdi araya. İsmail'den Kenan'a. Semih'ten Oğuz'a güzel pas ama gelmedi. Rakip araya girdi. Ferdi uzun oynadı. Kenan orada boşluk var. Aferin Barış. Barış çok güzel araya girdi. Sağ bekte oynatıyorum Barış'ı bu arada. Çok güzel. Çağlar, İsmail, Oğuz, Semih. Barış'a geçer mi? Ferdi orada hızlı biraz. Şimdi uzun oynadı rakip. Semih. Semih'ten Kenan'a. Ah! Semih vurdurma. İsmail vurdurma. Ah, rakip golü buldu sonunda. bir bir oldu. İsterseniz hemen bir oyuncu değiştirelim. Bir oyunu değiştirmeye çalışalım. Ee, ne yapalım? Hemen bakalım. Hakan'ı orta sahaya alalım. Dosa aldık. İyi pas çıkarsın diye. Veysel'i Merih'in yerine alalım. Merih bayağı düşmüş çünkü. Ee, bakalım başka ne yapabiliriz? Öndeki üçlünün gücü iyi. Zeki'yi aldım oyuna. Zeki'ye hemen bireysel talimat verelim ofansif. Zeki bu arada çok e, hızlı bir oyuncu oyunda. Öyle yapmışlar gözlemlediğim. Evet, ileri üçlüye karışmayalım. Üçü de, üçü de yorgunluk belirtisi yok. Üçü de e, form, e, iyi durumda. E, Kenan'la başladık tekrar. Hakan. Hakan'dan Oğuz'a gelmedi. Santa taktiği geçmedi. Çok güzel. Zeki ile hücuma çıkalım şimdi. Veysel. Veysel'den uzun bir pas. Oğuz, Kenan, Semih. Çok ezbere bir e, Verkaç denedim arkadaşlar. Bekleyebilirim aslında. Bu oyunda bekleme huyum yok hiç. Neyse, atak devamını sağlayalım. Zeki. Zeki'den İsmail kaptım. İsmail'den Hakan. Hakan'dan Hakan tekrar araya girdi orada. Karşı takımın Hakan'ı. Şimdi Semih maalesef yine gelmedi. Çok güzel, İsmail araya girdi. İsmail'den Oğuz'a. Oğuz, Oğuz hadi gördüm şurayı. Ah be. Kaleye vursam daha iyi olabilirdi sanki. Kale seçeneği daha iyi olabilirdi. Ben kötüsünü yaptım, pas verdim. Böyle arada pas veriyorum ben. Zeki orta gelmedi. Çağlar. Çağlar uzaklaştırdı. Bizim Çağlar karşıladı. Şimdi Kenan. Kenan'dan Semih. Semih Oğuz'a gelmedi. Orada rakip araya girdi. Oğuz'a gelse net pozisyon. Hakan kaptırdık orada. Semih, Oğuz girdim araya. Veysel. Veysel'den Ferdi. Ferdi'den Oğuz. Kenan. Oradan Oğuz koşuyor. Oğuz plase deneyelim. Oğuz. Ah be. Şu kaçana bakar mısınız ya? Son dakikada pozisyon geldi. Plase ile kaçırdık ya. Evet arkadaşlar, maç bir bir bitiyor. Kötü oynadık. Kötü oynadığımız maçı da atarız. Ee, rakip sekiz şut çekti. Bizim iki şutumuz var. Son dakika o golü atsak iki bir kazanıyorduk. Sağlık olsun. Evet, bakalım sıralamamız ne oldu? Evet, elli altıncı sıraya geldik. on üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldık. elli beş attık, on dört yedik. Ee, bir sıralamamıza bakalım. Neredeyiz? elli altı YouTube Berat kanalımız, hesabımız elli altıncı sıraya kadar geldi arkadaşlar. Ya muhtemelen bugün oynadığım yirmi iki sıfır üç iki bin yirmi beş, ee, bir hafta sonra sıralamam değişmiş olabilir ama ilk yüzde kalmayı hedefliyorum. Ee, ya son maçlar olmasaydı bir daha denerdim. Hani ilk başta mağlubiyet almış olsaydım denerdim ama şimdi maçları da göstereyim isterseniz size. Son maçlarda beraberlik ve mağlubiyet aldım. Evet, görüyorsunuz. Bekir, Bekir Sarıgül'e üç bir yenildim ama kadrosu çok iyiydi onun arkadaşın. Evet, beş sıfır, üç bir, dört bir, iki bir, üç iki, yedi sıfır, beş iki, üç sıfır, altı bir lig skorlarım var. Evet, üç ikilik maç beni zorlamıştı. Bir de son maçta bir bir kaldık. Rakip iyi oynadı gerçekten. elli altıncı sıraya geldik arkadaşlar. Bir hafta sonra güncellenir muhtemelen. Eğer e, sonlarda puan kaybetmemiş olsam, son maçta puan kaybettim. Yine e, Sondan iki önceki maçta puan kaybettim, mağlubiyet aldım. Yani oralara gel- gelebilmek için, yani bunları sıfırlamak için, yani tekrar üç puan kazanmak için on ikinci maça kadar hiç <laughs> mağlup olmadan gelmem lazım. Ya açıkçası kendime güveniyorum ama böyle bir zamanım yok. O yüzden oynamayacağım. Bu şekilde bırakacağım. Bir hafta sonra e, takım, e, daha doğrusu e, sıralamalar güncellenir. İlk yüzde kalsak bile iyi olur bizim için ama sanmıyorum kalacağımızı. Ee, ilk bin ile yüz arasında kalırım muhtemelen. Ona göre hediyelerimizi alırız. Evet arkadaşlar, e, dün biliyorsunuz bir video paylaştım. E, eFootball parası çekilişi. E, onun duyurusunu tekrar etmekte fayda var. Biliyorsunuz dün paylaştığım videoda e, bayağı bir katılım göstermişsiniz. E, katılımlarınız için teşekkür ederim. Rağbet gösterdiğiniz için teşekkür ederim. E, bu duyurunun devamı niteliğinde olacak. E-futbol parası çekilişi hala devam ediyor. Önümüzdeki hafta çarşamba gününe kadar da devam edecek. E, çarşamba günü e, talihliyi açıklayacağım. E, bu duyurudan da bunu hatırlatmış ol- olayım. Bu videodan da bunu hatırlatmış olayım. Eğer hala e, videoya e, kanalıma abone olup videoya beğenip e, videonun altına yorum yazmadıysanız hala yazabilirsiniz ve e, çekilişe ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Bu e, duyuruyla da isterseniz videomu sonlandırayım. Yarın e, Koller geliyor. Onun için de bir değerlendirme yaparız. Belki de top açarız. Biraz şey yapmak lazım ya, görmek lazım. E, nasıl oynuyor, nasıl bitiyor. E, çünkü böyle e, oyuncular geliyor ama bazen iş yapmıyor. Bir görmek lazım. Başkalarından görmek lazım. Ona göre top açmak lazım açıkçası yani Koller için. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın arkadaşlar.